Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi. Kış serimizin on sekizinci videosuna hoş geldiniz. Arabasını sonradan L P G benzin olarak dönüştüren sevgili kullanıcılarımız için güzel bir proje daha yaptık. Sizlerin izlemine sunuyoruz. L P G kaçak kontrolü nasıl yapılır sorusunun cevabını bugün sizler ile buluşturacağız, cevaplayacağız inşallah. L P G kaçak kontrolünü iki şekilde yapabilir ve sonuca ulaşabilirsiniz. Birincisi köpüklü sabun, ikincisi dedektör. Bizim elimizde dedektör olmadığından dolayı biz sizlere evde çok rahat yapabileceğiniz köpüklü sabun ile nasıl yapıldığını göstereceğiz inşallah. Geçtiğimiz zamanlarda antifriz videosu çekerken L P G regülatörün de yönünü değiştirmiştik. Bu esnada gaz borusunun, yani bakır borunun bulunmuş olduğu yeri de değiştirmek zorunda kaldık. Bu esnada rekoru da açıp farklı bir açıdan L P G regülatörüne monte etmeye çalıştık. Fakat L P G regülatörüne bağlı bulunan rekor bozulmuş olduğundan dolayı, ucu yamulmuş olduğundan dolayı söküp taktıktan sonra gaz kaçırmaya başladı. Sizlere ilk önce L P G sisteminde gaz kaçağı olduğu zaman nasıl köpük yapar onu göstereceğiz. Sonrasında ise Allah'ın izniyle sabunlu köpük ile etrafa sürerek arabayı çalıştıracağız. Kaçağın olup olmadığını hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi köpüklü sabun nasıl hazırlanır onu görelim. Herhangi bir bardağımız olabilir. İçine deterjan, biraz su, sonra karıştırıyoruz. Bu bize yeterli olacaktır. Şimdi arabamıza gidelim, kontrolünü yapalım. Kıymetli sakinlerimiz, sabunlu köpük nasıl yapılır sorusunu cevapladık. Geçmiş zamanlardaki o gaz kaçağını görelim. Elimde köpük var. Bakınız, sürdüm. Şişmeye başladı. Baloncuklar yapmaya başladı. Bakınız, gaz kaçağı olduğundan dolayı böyle yapıyor. Eğer gaz kaçağı olmasaydı bunu yapmayacak. En kısa zamanda L P G'ciye gidip bu sorunu yaptırmak olacak. Neden diyecek olursanız, bakınız araba şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Problemimiz yok elhamdülillah. Fakat bu kablo fazla. Bu kabloyu kesersem geri takamam. Çünkü pipo var. Pipoyu da nasıl yaptıklarını bilmiyorum. O yüzden dolayı bunu kestirip oraya o şekilde yaptıracağız inşallah. Arabada gaz kaçağı olduğu zaman bağlantı noktalarına bu sabunlu köpük yapıldığı zaman nasıl baloncuk yaptığını gördünüz. Şimdi ise L P G sistemine ait olan parçaları sağlıklı bir şekilde yerleştirdikten sonra aynı şekilde sabunlu köpük ile testini yapalım. Gaz kaçırıp kaçırmadığını hep beraber görelim inşallah. Şu an arabamız çalışmıyor vaziyette. Arabamızı çalıştıralım. Arabamız şu an benzinde çalışıyor. Gaza geçmesini bekleyeceğiz. Gaza geçtikten sonra devam edeceğiz.
Araba şu an L P G'de geçti. Tekrar alıyoruz. Güzel bir karıştırma yapıyoruz. Olay bu. Köpüğü yediriyoruz. Bulunmuş olduğu rekorun yerine doğru. Köpük yapmaması lazım şimdi. Bir de yakından gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi rekorun bulunduğu yer baloncuk yapmıyor. Eğer kaçak olsaydı bulunmuş olduğu yer köpürecekti. Gördüğünüz gibi köpürmüyor. Devam ediyoruz. Köpürme var mı? Yok. Ne demek oluyor? Sağlıklı. Devam edelim. Köpük var mı? Yok. Tamam. Bir de filtrenin olduğu yere bakalım. Baloncuk var mı? Yok. Görmüş olduğunuz gibi baloncuk yok. Testimizi bu şekilde yapabilir. Kontrollerimizi bu şekilde yapabiliriz Allah'ın izniyle. Ve sizler de sonuca bu şekilde ulaşabilirsiniz inşallah. Videomuzu bitirmeye doğru geçelim. Görmüş olduğunuz gibi elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Gaz kaçağı deyip geçmeyiniz. Belli bir miktardan sonra artık daha fazla kaçmaktadır. Sıcakla temas ettiği zaman arabayı patlatmaktadır. Havaya uçmaktadır. Allah cümleten korusun inşallah. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.